Belediye Başkanı, saygıdeğer üyeler, hemşehrilerimiz, müsaadenizle toplantıya başlıyoruz. Birinci toplantımız ayın yirmi ikisindeydi. Çoğunluk sağlanamadığı için ikinci toplantıyı ikinci toplantıyı bugün yapıyoruz. Şu anda yirmi üç kişi var üyelerden. Bu çoğunlukla toplantımızı açıyoruz. Üyeleri kontrol ettik. Üye listesindeler. yirmi üç kişi. Bir öneri var. Mehmet Nait Sözen'in dilekçesi. Müsaadenizle onu okuyorum. Günpınar Vakfı Genel Kurulu'na, Vakıf Genel Kurulu'nu yönetmek üzere Divan Başkanlığı'na Bekir Sözen'i, katip üyelikleri Hasan Hüseyin Atilla ve Osman Günpınar'ı teklif ediyorum. Bunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edilmiştir. Osman Bey buyurun. Hüseyin Bey siz de buyurun. İki tane vekaletnamemiz vardı bu arada. İki kişi vekalet olarak kullandı. Şimdi
Yalçın Hoca gelecek diyordunuz.
Yalçın Hoca gelmedi. Düğün, düğünü varmış. Kendisine divan başkanlığı için telefon ettiler. Kendisi gelmedi. Şimdi vakfımıza çok emek veren ve aramızda olmayan İbrahim Özen, Sefa Uyanık ve diğer emek verenlerden hayatta olmayan hemşerilerimiz ile son dönemde kaybettiğimiz sanatçımız Necmettin Yıldırım'a rahmet diliyoruz. Ve köyümüzden ahirete intikal eden bütün geçmişlerimize de rahmet diliyoruz. Malazgirt'ten Kurtuluş Savaşı'na bütün şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Onların ruh şeriflerine birer Fatiha okuyalım. Sonra İstiklal Marşı ve saygı duruşu yapalım uygun görürseniz.
Allah rahmet eylesin.
Şimdi gündemimizin birinci maddesi açılış ve yoklamaydı, yaptık. İkinci maddesi genel kurulu yönetmek üzere bir başkan ve iki katip üyeden oluşan divanın seçilmesi ve divana genel kurula tutanaklara imza atma yetkisi verilmesi. Divana seçilen üyelerin, yani bizlerin genel kurul tutanaklarına imza atmasıyla ilgili oylarınıza sunuyorum. İmza atabilir miyiz diye kabul edilmiştir. Üçüncü maddemiz saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması. Sizleri tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu arkasından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Saat.
Teşekkür ediyorum. Şimdi hep beraber İstiklal Marşımızı okuyalım. Hocam buyurun.
Önce bir ses verelim arkadaşlar. Korkma. Başla.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütene solacak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benim, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Tamam.
Gündemin dördüncü maddesi faaliyet raporu ve mali tablonun sunumu ve müzakeresi. Faaliyet raporu, raporumuzu istiyorsanız başkan okusun veya ben okuyayım, nasıl diyorsanız.
Oku oku.
Zaten şu anda yaptığımız toplantı son iki yılın faaliyet raporu.
Sıfırına kapat.
Günpınar Yardım Kalkındırma Eğitim ve Kültür Vakfı faaliyet raporu yirmi altı sıfır sekiz iki bin on sekiz, yirmi dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi faaliyet raporu. Vakfımızın yönetimimizde olduğu son iki yıllık dönemde, ki son dönemin bir kısmı malumunuz pandemi dönemiydi, önemli bir faaliyetimiz olmamıştır. Genel kurulun bilgisini arz ederim. Mehmet Fırat, Yönetim Kurulu Başkanı. Denetim Kurulu raporunu da Denetim Kurulu üyemiz Hasan Hüseyin Atilla okusun.
Oku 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 oku. Senin sesin gel.
Denetim Kurulu raporu yine aynı tarih yirmi altı sıfır sekiz iki bin on sekiz, yirmi dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi. Yapılan incelemede vakfın kanuni defter ve belgeleri nizama uygun olarak işlendiği tarafımızdan tespit edilmiştir. Denetim Kurulu Başkanı Hasan Hüseyin Atilla. Burada aynı döneme ait bilançomuz var.
Burada isterseniz, arzu ederseniz bilançoyu okutalım.
Tek tek okumaya gerek var mı?
Yoksa da nasıl derseniz öyle yapalım. Yani muhasebecinin bize gönderdiği.
Hastalık var, kısa bir yani. Bir şey yok zaten, bir bütçemiz yok.
Evet, zaten faaliyet olmadığı için
Ya faaliyet zaten.
Gerek yok başkanım.
rutin, rutin şeyleri yazmışlar. Arzu eden olursa bilançomuz burada zaten.
Evrak üzerinde kayıtlı zaten.
Evrak üzerinde kayıtlı. Bu şu anda vakfımızın kurullarının yaptıkları bu faaliyet dönemiyle ilgili ibrası için oylarınıza sunacağım. Yönetim kurulu, denetim kurulu ve diğer işte disiplin kurulu, bu kurulların ibrasını oylarınıza sunuyorum. Ayrı ayrı da sunabiliriz. Beraber, hepsini beraber
Hepsini beraber oy oy birliğiyle.
İbra edilmiştir. Teşekkür ederim. Gündemin altıncı maddesi vakıf senedinde değişiklik yapılmasının görüşülmesi. Bu konuda fikirli olan, söz almak isteyen arkadaşlar varsa söz vereceğim. Uygun görürseniz ben bu konudaki fikrimi söylemekle başlamak istiyorum. Şimdi bizim vakıf senedimiz son derece geniş tutulmuş. İçerisinde bazı maddeleri hiç uygulamamışız. Yazılmış ama yirmi seneyi geçtik. yirmi senedir hiç uygulamadığımız maddelerimiz var vakıf senedinde. Daha önceki toplantılarda da zaman zaman gündeme geldi. Bir kısmında da uygulamanın mesela bir sürü işte değişik kurullarımız var, değişik şeylerimiz var. Bunları da şeyi zorluyor. Mesela bu toplantı herhalde ilk başta yaptığımız toplantıda o zaman da vali vardı, belediye başkanı vardı, ticaret sanayi odası vardı. Muhtemelen ondan sonraki en büyük toplantılarımızdan birisi bu. Öyle toplantılar oldu ki şimdi vakıf senedine göre işte beş tane genel yönetim kurulu üyesi, beş tane yedek üye, beş, üç tane muhasip, üç tane yedek üye. Onları toplayacak şeyimiz de olmadı. Yani o kadar insan yok ki seçesin. Gıyabında seçtiğin zaman da usule uygun olmuyor, usulsüz oluyor. Ben şahsi fikrimi söylüyorum. Daha önce de bütün toplantılarda söyledim. Vakfın daha rahat çalışması için mutlaka vakıf senedinde değişiklik yapılması lazım. Bir diğer konu da Türkiye'deki birçok vakfı ben inceledim. İnönü Üniversitesi'nde de trilyonluk bir vakfın yönetimindeki şirketin genel müdürüydüm. Bizim vakıf senedimizdeki bazı maddeler hiçbir vakıf senedinde yok. Bir iki tane örnek vereyim. Mesela nedir? Genel kurul ve yönetim kurulu bütün vakıflarda en üst yetkilidir. Bizde vakıf, genel kurulun üzerinde çok fazla yetkililendirilmiş bir kurucular kurulu var.
Yani bunu vakıf senedinde değişiklik yapılması için yönetime bir arz ederseniz yetki verilsin, yönetim incelesin, araştırsın. Vakfın daha rahat çalışması için vakıf senedini sadeleştirelim. Başka bu konuda vakıf senedini hazırlayan Ayhan Erdem de burada. Söz almak isteyen varsa bu konuyu biraz tartışalım. Benim tavsiyem yönetime bir yetki verilsin. Yönetim kurulu incelesin. Hangi maddeler değişsin, hangi maddeler değişmesin. Yani bir tanesini söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti'nde hiçbir vakıfta yok yani. Kurucular Kurulu, genel kurulun aldığı kararları kabul eder veya reddeder. Böyle bir şey hiçbir vakıfta yok Türkiye'de. Ben çok inceledim. Bir başka maddeyi de söylüyorum. Hepsini söylemeye gerek yok. Kurucular Kurulu Başkanı istediği zaman yönetim kurulu başkanını ve üyelerini görevden alabilir. Böyle bir şeyde yönetimin rahat çalışması mümkün değil. Ben sadeleştirilmesinin tarafındayım.
Zeki Bey, bir düzeltme yapabilir miyim?
Buyurun.
Yanlış hatırlamıyorsam. Kurucular Kurulu Başkanı değil de Kurucular Kurulu karar veriyor. Evet. Kurucular Kurulu Başkanı da onaylıyor.
Ya
Başkan.
Burada en büyük sıkıntı Kurucular Kurulu'nu oluşturamamak.
kurucu
Bir kısmı Allah rahmet eylesin vefat etmiş. Sağ olanlar yirmi civarında tahmin ediyorum. Bu yirmi kişi ben hiç görmedim.
yirmi beş kişiydi, yirmi kaldı. Doğrudur.
Yalnız başına Ayhan Bey hep Kurucular Kurulu'nu temsil etmek zorunda kaldı. Yani Kurucular Kurulu diye bir kurul fiilen oluşturulamıyor.
yani
O da sıkıntının daha büyüğü.
Evet.
Dolayısıyla haklısınız. Yani ben şunu önereceğim. Tabii bir komisyon oluşturalım. Bu komisyon araştırmasını yapsın. Değişiklikleri taslak halinde sunsun. Bir olağanüstü genel kurul yapalım. Orada bu değişiklikleri görelim. Başka eklemek istediklerimiz varsa onları da önerelim. Uygun bulunursa onlar da eklensin ve işi temizleyelim diye düşünüyorum.
Evet.
mantıklı bence.
Şeyde de olabilir. Olağanüstü genel kurul da olabilir. Ya da önümüzdeki sene genel kurulumuz var.
Yani yani.
O zamana
Beraber
Ola, olağan genel kurulda olur canım.
kadar yetişilir.
Beraber yapılabilir.
Yani
Onu onu evet.
Olabilir.
çünkü kurucu bizim vakıf senedimize göre evet, genel kurulda yapılabilir.
Hocanın şey yaptığı gibi önerdiği gibi olsun. Genel kurulu oluşturulsun.
Bizim
Genel kurulun şey bilelim. Onların aldığı kararı şey uygulayacak yani.
bizde vakıf senedimizde kurucu vakıf senedinin değişmesi için Kurucular Kurulu'nun üçte iki çoğunluğu diyor. Bugünkü rakamlar on beş kişi.
Yani.
Kurucular Kurulu'na seçim yapmak için de on beş kişi diyor. Şu anda Kurucular Kurulu'ndan on beş kişi yok burada. Yani hep şey çıkıyor. İnsanlar gelmeyince oturmuyor. Başka bu konuda vakıf senedinin değişmesiyle ilgili düşüncesi olan arkadaşlarımız varsa buyurun. Bir beş on dakika. Ayhan Erdem Bey buyurun.
Şimdi bu dedikleriniz doğru da Bu şeydeki yani şu yeterli bir saha, saha değil dedim.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Yani bu hemen bulunabilecek, bulunamayacak yahut da bir de bilgi sahibi olmayanlar, bilgisi bu, bu konuda bilgi sahibi olmayanlar kendilerine göre şey yazıyorlar, bunu yapıyorlar falan oluyor.
Aleykümselam.
Eğiliyor, bükülüyor. Ben bunu çeşitli zamanlarda yaşadım. Onun için daha böyle bilgili, yetkin, mesleğimizden olanlardan buraya da seçilmemiş olsa bile mesleğimizden olanlardan bir şey komisyon oluşturulsun ve daha net neticeler alacak kararlar çıksın. Böyle diyor.
Güzel.
Başka vakıf senedinde değişiklikle ilgili.
Ben şöyle acizane Ayhan abiye de katılıyorum, hocama da katılıyorum.
Başkanım buyurun.
Bu türlü vakıflar güzel hizmetler yapıyor.
Karşıdan bizi,
Ben öncelikle bu vakfı kurandan, emeğe geçenden, hizmet edenden, bugünden sonra görev yapıp hizmet edecek insanlara canı gönülden teşekkür ediyorum.
karşıdan bizi de çek. Orada. Arkadan.
Ama bu türlü vakıfların kontrol mekanizması olmalı. Yani kontrol mekanizması olmadığı zaman vakıf kurmak kolay değil.
Evet.
Zor işler.
Ben kurdum bilirim.
Zor iş. Yani bir önceden kurulmuş, bugün biraz daha zor.
Evet.
Şimdi bunu kurmuşsunuz, belli bir aşamaya getirmişsiniz, Allah razı olsun, bir şeyler de yapıyorsunuz. Bunu yarın yanlış yapılıp da bu vakfın kapanmasına sebep verecek, yanlış iş yapacak işler olursa o daha kötü olur. Buna sebebiyet de vermiş olursunuz. Onun için gene bunu kapsamlı düşünüp biraz kolaylaştırıp ama çok da başı boş bırakmamak lazım diye düşünürüm. Çünkü yarın kötü niyetli bir insan oraya oturur, farklı bir muamele yapabilir.
Yaşıyoruz tabii bak.
Yani bunlar olabilir. Şimdi biz daha önce, ben DASEV'i çok seviyorum. Niye? DASEV'den her düşüncede insan var. Her kesim orada toplanmış. Amaçları hizmet.
Evet.
Bir lira da para verirsen onu denetleyebiliyorsun. Kontrol edebiliyorsun. Türkiye'de öyle vakıflar oluştu ki, öyle hem insanlara hem birçok şeylere zarar verdi.
Ya seviyoruz kelamı.
Türkiye'nin yapısını değiştirdi. Türkiye'nin dengesini bozdu. Onun için burayı küçümsemeyin. Kanunlarınız, nizamlarınızı kontrollü şekilde korsanız bu devam eder gider. Yoksa yarın en ufak bir şeyde kötü niyetli bir adamın elinde kapatırsınız, bir daha da kuramazsınız.
Yazık olur.
Yazık olur. Yarın burada daha güzel şeyler yapacağına inanıyorum. Yani ben Aştur